Merhabalar, Cities Skylines'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Şöyle güzel bir caddemizden bir açılış yapmak istedim. Bu yolun sonu doğruca limana gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi limanımız karşıda bizleri karşılıyor. on numara beş yıldız bir şekilde buralarda faaliyete geçti. Ufak tefek tabii ki trafik problemleri limanın olduğu yerde vesaire gibi noktalarda oluyor. Biz tabii ki bunlara takılmıyoruz. Hızlı bir şekilde şehrimizin kurulumuna devam ediyoruz arkadaşlar. Umarım buradaki yeri beğenmişsinizdir. Bence değişik bir tasarım oldu. Uzun zamandır böyle bir tasarım yapmıyorduk. Silikon Vadisi vari işte atıyorum e, ne denir? O tarz bir yer yapmaya çalıştık. Şimdi ben ilk etapta, ilk etapta ilk öncelikli olarak e, birazcık burada bakın şey sorunu var. Yeterli müşteri yok sorunu var. Buna el atmak için bazı bölgelere binalarımızı dikmeye başlayacağım. Yani bunun için de nereyi kullanırız bilmiyorum ama yani şuralar çok mantıklı geliyor bana. Yani buraları açılsak daha mı tatlı olur? Mesela örnek olarak söyleyeyim. O ana yolu kesinlikle arkadaşlar şeye dahil etmeyeceğim. E, sisteme dahil etmeyeceğim. Bilginiz olsun. Şurayı şöyle kullanabiliriz ama. Aynen bak bu bölgeyi bu şekilde kullanırsak bence sorun sıkıntı bir şey kalmaz. Biraz ses problemleri olduğu için e, burayı böyle yaparsak daha tatlı olur gibime geldi ama hatta biraz daha uzaklaştırsak çok daha güzel olacak. Aynen abi şöyle güzel bir yolla burayı bağlayalım. Akabinde de gene şununla çekelim de bir şeye benzesin ya. Çok e, karıştırmayalım ortalığı yani öyle söyleyeyim. Şöyle gelsin ve şu da şuraya bağlansın. Buranın birinci yolu yani birinci adası bu şekilde olacak. Gene şurayı da şöyle bağlarsak en azından buralara da ev yapabilmiş oluruz. Hmm, bunun bağlantısını da gene şuradan verelim. Aynen buradan da bir giriş sağlayalım. Şu iç hattı komple binalarla doldururuz. Akabinde buraya da yürüyüş yolları vesaire parklar ıvır zıvır o tarz işlere buralara dolduracağız. Şimdi gelelim binaları dikmeden önce hemen hızlı şekilde yürüyüş yollarını karşıdan karşıya geçirelim abi. Öncelikli olarak şunu kapatalım. Bu biliyorsunuz bizim yaya yolu yapımında başımızı bayağı bir ağrıtıyor. Gelelim abi şuradan bir tane yaya yolu atalım. Akabinde bir yaya yolu da şöyle atarsak bu işi en azından uzun vadede çözmüş oluruz gibime geliyor. Sonra şuradan şöyle karşıdan karşıya bir yaya yolu atalım. Başka bir noktaya gerek var mı diye bakıyorum ama hadi şuradan da bir tane yaya yolu karşıya çıkartalım. En azından vatandaşlarımız yürüyerek birçok noktaya ulaşım sağlayabilsinler. Ve akabinde, akabinde tabii ki en önemli yerlerden bir tanesi olan şu metronun iki tarafından da yürüyerek şöyle karşıdan karşıya geçebilecekleri bir güzergah belirleyelim. Ve bir tane de şuradan atalım.
Aynen. Şöyle gel. Şuraya bağlan. Bir güzergahı da oradan oraya bağladık. Hatta bak şurada da bir metro istasyonumuz varmış. Şurayı da faaliyete sokalım. En azından bu şekilde burası da karşıdan karşıya geçirilerek kullanılabilecek bir alan haline gelsin. Şimdi burası gayet güzel bir şekilde dolduğunu düşünüyorum ben. Buranın diğer işlemlerine başlayalım. Gel abicim yüksek konut binalarından. Hatta bu işe soyunmadan önce şurayı ben bir boyayayım arkadaşlar. Şu alanı güzelce bir boyayayım. Gel. Aynen. Şu iç hatta dokunmayacağız. Yani iç hatta dediğim şu yolun iç hattına yapmayacağız. Kalan dışarıdaki bölgelerin hepsini yapacağız arkadaşlar. Binalardan dikeceğiz. Şimdi buraya politikalardan değil şuradan konut uzmanlığı vereceğim arkadaşlar. Konut uzmanlığı yapıştır abi. Şimdi gel binaların şuralardan çıkmaya başlasın. Yavaş yavaş vatandaşımız buralarda artık e, faaliyet göstermeye başlasınlar ki biz de şeklimizi, şemalimizi bir tamamen görmüş olalım. Su var mı? Su yok. Hemen su, hemen su ihtiyacınızı karşılıyoruz. Merak etmeyin. Belediye bu işlerde hızlı davranıyor arkadaşlar. Kolay kolay kimseyi mağdur etmiyoruz. Bazen sadece yani gözden kaçabiliyor insanız. Ufak tefek gözden kaçırmalar olabiliyor arkadaşlar. Onun akabinde kimseyi mağdur etmemeye çalışıyoruz elimizden geldiğince ve ilk binalarımız da çıkmaya başladı. Ben hemen şuradaki kırmızı ışık sorunlarını bir ortadan kaldırayım. Adamlar bize sövmesin. Ulan iki metre yol gideceğiz. dört kere kırmızı ışıkta durduk. Bu neyin kırmızı ışığı diye söylenmeye başlamadan önce biz kırmızı ışıklarımızı kaldıralım ve vatandaşlarımızı keyifli bir şekilde buralarda takılmasına vesile olalım diyelim. Şimdi birinci yolumuz, birinci kentimiz bu bölgede aktif hale gelecek. İkinci kent gene aynı şekilde bu bölgede aktif hale gelsin. Oraları güzel güzel dolduralım, süsleyelim, püsleyelim, artık bütün ihtiyaçlarını karşılayalım. Şimdi gelelim buraların şeylerini yapmaya. Tabii ki sosyal ihtiyaçları var, bir şeylere ihtiyaç duyacaklar. Hemen bunları güzel güzel en azından hazır alanlarımız vesairelerimiz müsaitken hepsini yerleştirelim abi. Geniş oyun alanı. Bu arkadaşlar oynamayı sever. O yüzden bu vatandaşlarımızın mümkün olduğu kadar eğlence alanları eksiksiz bir şekilde dolduralım abi. Geniş bir oyun alanı yaptık. Aynı şekilde gene buraya da geniş bir oyun alanı ekleyelim. Ve birkaç tane küçük park yapsak hiç de fena olmaz diye düşünüyorum ama biraz park için e, alanımız sanki kısıtlı gibi geldi bana. Aynen şuraya bir tane park eklesek bence olur.
Hemen hemen şuraya da bir tane dönme dolap koyalım. Hatta şu yürüyüş yolunun yanına koyalım ki vatandaşlar güzel güzel geze geze dolaşa dolaşa birçok e, sorunlarını çözsünler. Bence burası gayet yeşillikli, parklı, güzel bir mekan haline geldi. Umarım vatandaşlarımız da burada eğlenir, beğenir, takılırlar diye ümit ediyoruz. Elektriği alırsın artık ya. Şuraya bir tane bina kuracaksın sadece. Çok zor bir şey değil. Hemen şunu da hızlandıralım. Maksimum seviyeye alalım. Çünkü bayağı bir elektrik problemleri yaşanacak gibi gözüküyor. Sonra şu bölgeyi yine binalandıralım. Şu bölgeyi binalandıralım ki elektrik aktarımı çok kolay bir şekilde gerçekleşsin. Gene aynı şekilde buradan da bence elektriği alırlar diye düşünüyorum. Tamam, vatandaşlarımız burada çıkarken biz şuradaki gördüğünüz görseli bence güzel oldu ya. Gerçekten güzel oldu ve yüz elli dört kullanıcıyla, yani yüz elli dört ziyaretçiyle de gayet güzel bir iş yaptığımız tamamen ortada. Karakolumuz da burada mevcut. Tepelere hakim bir şekilde ilerliyoruz. Şimdi gelelim arkadaşlar. Takım da yani bir kazanıyor, bir kaybediyor, bir kazanıyor, bir kaybediyor. Çok garip bir şekilde ilerliyoruz. Sağlık olsun diyelim. Bizim akademik çalışmalardan bir de zanaat öğrenelim. Zanaat öğrenelim bakalım. Aa, burası dördüncü seviye mi olmuş? Mükemmel. Mükemmel. Dördüncü seviye olmuşuz arkadaşlar. Gelelim abi kampüsümüzde. Kampüsümüzde. Bizim burası teknik okuldu değil mi? En son ne yapmıştık biz? Bunları yapmadık. Laboratuvarımız yok. Konferans salonumuz yok. En son aynen. Ticaret okulu akademik heykelini yapmıştık hatırlarsanız. O da şu olsa gerek. Bakalım. Ticaret, aynen akademik heykel bir. En son onu yapmışız. Akabinde açılanlar, konferans salonumuz açılmış. Abi mis mis. Bak, konferans salonunu nereye yapalım? Şuraya yapalım bence. Burası gayet iyi konferans salonu için. Ticaret okulu laboratuvarları var ve kitap evi var. Kitap evini gene şuralara bir yere yapabiliriz. Kitap evimiz burada dursun. Başka okul açılmamış mı? Aa, başka okul açılmamış. Mühendislik okulu var. Kitap kitap e, şeyini buraya yaptık. Bir tek laboratuvar işimiz var. Laboratuvar bir yere kondurmamız lazım ama şu çitler artık e, bizim tamamen şeyini kaybetti. Çünkü <laughs> sınırlara sığmadık buradaki. Şu çitleri bir ortadan kaldırayım. Arkadaşlar laboratuvarı nereye yapacağımı zaten anlamışsınızdır. Dağın eteklerine doğru daha <laughs> garip yer bulamazdık. Yani en güzel yer şurası olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle şuraya laboratuvarımızı yerleştirelim abi. Hatta daha yukarıya şuraya bir yere yapsak daha güzel olur ama bakalım buraya yapabilirsem buraya yapacağım. Şöyle gelsin. Şuraya değerlendirebilir miyiz acaba laboratuvar için? Kitap evi değil laboratuvar. Oo, bayağı büyük. Arkadaşlar bayağı büyük bir arkadaşmış. Oraya onu sığdıramayız. Maalesef o oraya sığmaz.
Yani orayı düzeltiriz, bir şeyler yaparız, öyle sığdırırız ama öbür türlü sığmaz, çok zor. Bence laboratuvarımızı şuraya koyalım. Aynen, laboratuvarımızı şuraya koyalım. Laboratuvarı şimdi burada görmüş olalım. Şu aradan yol geçirebilirsem çok güzel olur. İkisinin arasından yol geçirip karşıya bağlayamıyor muyuz? Aa, böyle bağlanıyor. Okey. Tamam, burayı da hallettik. Gel. Biraz daha gelemiyor musun? Gelemiyorsun. Pekala. Tamam, neyse böyle olsun. Fark etmez ya. Yürüyüş yolu olsun yeter. Gerisi bizim için problem değil. Şimdi ne kaldı abi burada? Bizim yapacağımız yerlerden ticaret okulu, medya laboratuvarımız var. E, plaj voleybolu kulübümüz var. Ve ticaret okulu akademik heykeli iki var. Ve en son olarak da mühendislik okulumuz açılacak. Geri kalanların hepsi beşinci seviye zaten olmuş durumda. Ee, şuraya birkaç bir şey sıkıştırırız. Gene süs, dekorasyon, ıvır zıvır yaparız ama arkadaşlar kampüs oldu yani. Gerçekten kampüs oldu burası. Hmm, bak şu anda buranın çekiciliği yeterli seviyede değil arkadaşlar. Buraya birazcık çekicilik katmamız gerekecek. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz, ne yapabiliriz, ne yapabiliriz diye biraz düşünmemiz lazım aslında. Bu bizim heykellerden vesairelerden biraz eklesek e, bir şeyler katıyor mu acaba buraya? Bir tane ekleyelim bakalım ne olacak. Mesela bir tane şundan koyalım. Bakalım abi ne durumdayız. bin yüz altmış dört şu anda çekiciliğimiz var. Kampüs çekiciliğimiz bin yüz altmış dört. Aa, bunun aynısından bir tane de karşısında varmış ama sağlık olsun. Kitap kulübü yapalım. Gene bir tane şuraya. Şu metronun hemen karşısına. Bir kitap kulübü yerleştirelim. Akabinde gene dekorasyonla alakalı şurada heykeller meykeller var. Şuraya bir heykel atalım. Yine bir tane şuraya bir heykel atalım. Bakalım ne oldu? bin yüz altmış dörttü. bin dört yüz dört olmuş arkadaşlar. Demek ki bu işe yarıyor. Çekiciliğini bu şekilde arttırabileceğiz. Güzel. Güzel. Gayet güzel abi. Şimdi ben şuraları bir yıkayayım. Şu üniversiteyi bir toparlayalım. Bir kendine getirelim. Yani sen üniversitesin, böyle olamazsın şeylerini, telkinlerinde bulunalım ve güzel bir üniversite kampüs alanı yapalım. Gel. Sen buradan dönersin. Buradan da buraya bağlanırsın abicim. Tamam, burası gayet güzel bir şekilde kendine gelmiş durumda. Şuradan şöyle geçebiliyor musun? Ki geçiyorsun. Mis gibi de oldu. Tamam, burayı da böyle aldık. Sen de buradan böyle bağlanırsan üniversite alanımız gayet güzel bir şekilde kendine gelmiş durumda. Şurayı bir yıkalım. Tamam, bak şu alanı bir tıkla kardeşim artık ya. Üzme bizi ya. Nerede bizim şimdi şey? Ee, yurtlarımız falan vardı bizim. Spor salonumuz var. Şuraya bir spor salonu ekleyebiliriz. Bak tamam, şuraya bir spor salonu ekleyebiliriz. Tamam mı? Akabinde kafeteryamız var. Abi şuraya bir kafeterya koyabiliriz.
Oraya yapabiliyor muyuz kafeteryayı? Vallahi yapıyoruz bak. Dağlık bir bölgede kafeteryamız var. Güzel, güzel. Kütüphane zaten var elimizde mevcut. Mezuniyet alanı yapabiliriz. Gene bir tane şuraya. Bir mezuniyet alanı daha ekleyelim. Heykelimiz var gene bir tane. Ona gerek yok. Yurt arıyorum arkadaşlar. Şu anda yurtları arıyorum ama yurt bulamadım. Ticaret okulu yurdu. Aynen de burada. Bir tane de yurt şu bölgeye ekleyelim. Vatandaş mutlu olsun ya. Vatandaş sevinsin. Vatandaş bir kendine gelsin. Öğrenciler desin kardeşim biz gerçekten okulda okuyormuşuz. Bu nasıl bir okul? Böyle bir sevinç, bir e, heyecan kaplasın vatandaşın içini. Yani bin altı yüz seksenlere kadar yükselttik. Ama birazcık suç oranımız yüksek gibi duruyor. Bunu da çözmemiz lazım. Bunu da çözmemiz lazım hızlı bir şekilde. Yani bence şu an gayet güzel bir şekilde, tam donanımlı bir şekilde yani yerleşik şey oldu. Üniversite yerleşkesi haline geldi gibime geliyor ama gene bazı şeylerimiz eksik galiba. Bir çalışma salonu ekleyebiliriz mesela şuraya. Şöyle yapsak. Aynen şuraya bir çalışma salonu ekleyelim. Abi sağlam oldu. Yani cidden sağlam oldu. bin yedi yüz on altı. Çok az bir şey kaldı. Çok az. Bir iki küçük dokunuş yaptığımız anda zaten burası kendine gelecektir diye düşünüyorum. Gene kalan alanlarda burada kullanırız. Gene en son bittiğinde zaten güzelce bir operasyon, toparlama vesaire bir şeyler gerçekleştiririz. Ve tertemiz bir üniversite alanımız olmuş olur. Oraya kuramıyoruz ama ben şuralara bir yeri kurabileceğimizi düşünüyorum ya. Bir tane şundan koyalım. Bir tane de heykel şuraya yanına attık mı bu iş çözülür. Bu iş çözülür abi. Bu iş bu kadar. Bence o artık şeyi doldurmuşuzdur. Aynen. Çekiciliğini doldurduk. Sadece bize birazcık öğrenci ve birazcık akademik çalışma lazım. Bilişim ve otelcilikten birazcık yürütelim. Tamam, bu akademik çalışma işlerini halledeceğiz. Hızlı hızlı halledeceğiz. Arkadaşlar kampüs alanı da harbiden kampüs alanı oldu yani. Sağlam bir kampüs alanımız var. Yani gerçekten güzel oldu. Öğrenci sayımız bin altı yüzlerdeydi yanlış hatırlamıyorsam. bin altı yüz otuz sekiz öğrencimiz var. bin sekiz yüz öğrenciye ulaştığımız anda da ilk defa bir seride beşinci seviye bir üniversitemiz olmuş olacak. Bu da bizim için güzel bir haber. E, spor salonlarıyla vesaireyle de destekleyebilirdik. Bunu mutlaka yazacaksınızdır. Arkadaşlar onlar için farklı üniversite alanlarını kullanmayı planlıyorum. Şimdilik o bekleye dursun. E, biz gelelim şehrimizin diğer ihtiyaçlarını karşılamaya. Abi şuraya hemen bir krematoryumu yanaştır.
Akabinde burası şimdi yani nezih bir yer. Buraya bir yoga bahçesi yapalım. İnsanlar yoga yapsınlar. Ne bileyim bir topluluk havuz yapalım. Şurada bir havuzları olsun. Değil mi? Vatandaş bir eğlensin. Bir jimnastik kulübü. Belki adam jimnastiğe gitmek istiyordur. Ama gidemiyordur. Onu da yapalım. Gelelim saunamızı kuralım. Bir tane de saunaları olsun şöyle parkın yanında. Tamam, bu iş on numara oldu abi. Şimdi vatandaşın şeyi de var. Gördüğünüz gibi krematoryum bir tane vardı. Bir tane daha ekledim. Sıkıntı olmasın. Problem yaratmasın. Abi şimdi buralara bir iki şey yapacağız. Tesis yapacağız. Şöyle gördüğünüz alana yaşlı bakım merkezi değil mi bu? Çocuk değil. Aynen, bir yaşlı bakım merkezi ve bir de çocuk merkezi şuraya koyarsak bu iş tamamen tıkırında ilerler. Bir de çocuk gelişim merkezi buraya koyduk. Vatandaş mutlu. Vatandaş mutlu olması lazım yani. Daha ne yapalım? Şöyle şehrin giriş noktasına alan boş değil ne demek ya? Orada ne var? Aa, orada şey varmış. Metro istasyonu varmış. Hemen yanına bir adet itfaiye istasyonu koyalım. En azından ana yolları, ana hatları mümkün olduğu kadar kontrol altında tutalım arkadaşlar. Polisle alakalı bir sıkıntımız yok. Gördüğünüz gibi polis zaten her tarafa ulaşım sağlayabiliyor. Hemen ilkokullarında yerleştirelim ve vatandaş eğitim öğretim için çok uzaklara gitmek durumunda kalmasınlar. Şuraya bir ilkokul, şuraya da bir ilkokul yapsak bence bu işi tamamen çözmüş oluruz. Vatandaş mutlu, vatandaş mutlu. Hemen gelelim liselerini de ekleyelim. Arkadaşlar bir de çok komik bir tayfa var. Lise, lise artık e, oraya takılmış bir tayfa var. Hızlı konuştuğum için e, yani anlayışınız lise olarak iki tane i ile gibi geliyor. E, öyle olsa ne olur, öyle olmasa ne olur? Burası Türk Dil Kurumu'na ait bir şey değil. Ben de T R T spikeri değilim. E, arada dilimiz sürüşebiliyor maalesef. O yüzden yani yapacak bir şey yok. Bu şekilde keyif alıyorsanız böyle devam arkadaşlar. Lisede olur, lisede olur, lisede olur. Arada maalesef kayabiliyor dilimiz. O da tamamen bu şekilde hızlı konuştuğum için oluyor. Tekrardan da hatırlatayım. T R T'de yayın yapmıyoruz arkadaşlar. YouTube'da yayın yapıyoruz. O yüzden keyifli seyirler. Devam edelim. Binalarımızın kalan yerlerini de boyayalım. Hemen buradaki vatandaşlar da artık desin kardeşim biz de buradan ev istiyoruz diye. Yani isyan edenler var. Yürüyüşe geldiler. Belediye meclis binasının önüne geldi adamlar. Kardeşim bu kadar güzel yer yapmışsın. E biz buradan ev sahibi olamayacağız mı diye ağlanıyorlar. Hemen vatandaşların evlerini teslim edelim. Yoksa kapımıza gelecekler arkadaşlar. Yoksa kapımıza gelip yani evi bahçeyi yıkacaklar gibi gözüküyor. Hemen vatandaşın evlerini hızlı bir şekilde teslim edelim. Aynen. Buralar güzelce binalar bir çıkmaya başlasın. Abi gökdelenlere baksana ya. on numara oldu burası. on numara.
Ne çabuk beşinci seviye oldu adam. Vallahi beşinci seviye binaya hemen dikivermiş. Hızlı bir şekilde kardeşimiz. Buranın gelişeceğini görmüş. Önceden sezmiş. Bak bunlar daha gelişememiş. Bu adam hemen pıt diye binayı dikmiş. Tertemiz bir şekilde keyfine bakıyor şu anda. Şu aradaki binalar da çıksın. Şuradaki mesafe bayağı bir daralacak. Yani şu alanda gördüğünüz mesafe çok az bir e, açık kalacak. Çünkü buralara da gene alışveriş merkezleri geleceği için. Bir de sesle alakalı problem yaratır mı? Hiçbir şey olmaz. Buradaki vatandaşlarımız çelik gibidir bizim. Sıkıntı yaratmaz zannetmiyorum. Acaba dış katmana da şey mi versek? Ee, şu şeyi mi versek? Ofis binalarını mı versek? Orta şey olsun, dış katmanlar komple ofis binalarından mı olsun? Bence daha tatlı olur. Aynen. Çok daha güzel olacak. Deneyelim en azından. Beğenmezsek farklı bir versiyona çeviririz arkadaşlar. Bir deneyelim şöyle güzel güzel bir boyayalım. Binalarımız bir çıkmaya başlasın. Ona göre eğer beğenmezsek, yok kardeşim bu böyle güzel olmadı dersek farklı bir yapıya bürünürüz artık. Yavaş yavaş sistemi değiştiririz. Ne yaptım ben ya? Neyse şununla devam edelim. Bir dakika arkadaşlar. Küçük bir boyama. Burası böyle geliyor. Doğru muyum? Tamam. Ufak bir orta bir birbirine sürtüşmeden kaynaklı küçük bir problem yarattık. Kendi kendimize diyelim. Gönlü Güzel Meydanı'nın politikalarından değil de buraya nasıl yapıyorduk? Şöyle yapıyorduk. Çok özür dilerim arkadaşlar. Arada arada kaçıyor ya. İş yeri uzmanlığı vereceğiz. Şu en dışarıdaki katmana iş yeri uzmanlığını verdiğimiz anda sorunu ortadan kaldırıyoruz diye düşünüyorum. Şurayı şöyle boyasam. Aynen. Şöylece boyadık mı bu iş çözülür. Hop tamam. Şimdi buranın binalarını da dikmeye başlayalım. Ofis binaları. Bir iki tane deneyeyim. Eğer yanlış çıkarsa orayı sileceğiz. Bir daha yapacağız arkadaşlar. Hemen suyu muyu var değil mi hepsi? Her şeyimiz var değil mi? Bir iki tane orada lütfen bina çıkar mısınız? Hemen hızlı bir şekilde o binaları görmek istiyorum abi. Büyük et laboratuvarı mı? Abi Bill Gates buraya şey açmış, şube açmış. Arkadaşlar dikkatli olun bak. Güneş Enerjisi Teknoloji Şirketi, Yeşil Dünya, e, Güneş Enerjisi Şirketi vesaire. İnşallah yüksek katlı binalardır. Aynen yüksek katlı binalar gelmeye başladı. Gıda işletmesi, güneş ışığı vesaire ıvır zıvır bir şeyler. Bir şeyler bir şeyler arkadaşlar. Şuraya yap ya, metronun etrafında da şeylerimiz olsun.
Gel şöyle güzel bir şekilde döne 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 buradaki binaları da dikelim. Metronun yanında da olmayı mı versin, ola mı versin? Olsun ya hadi. Hadi olsun. Orada yaptık, bari orada da yapalım. Sonra ayrımcılık yapıyorsunuz başkanım diye kapımıza gelen vatandaşlar olabilir. O sebepten dolayı abi binalara bak. Binalara bak. Burası var ya tam bir Silikon Vadisi olacak. Güzel. Gayet güzel. Binalar da burada yerleşmeye başladı. Gördüğünüz gibi. Aa, şurayı vermeyi unutmuşuz. Şurayı da hemen konuta açalım. Hatta şuradaki tek kareyi bile verelim. Çünkü buradaki arsa değerleri arkadaşlar harbiden arsa değeri olacak yani. Haberiniz olsun. Buralar güzel işler yapacak gibi. Şu arka yolu da, şu alt yolu da kullanırız ama oraya başka bir şey yapacağız arkadaşlar. Orayı da hatta yani yapacağız yapacağız demeyelim değil mi? Genelde öyle söylüyoruz. Başkanım yani yap da görelim diyen bir tayfa mutlaka olacaktır. Onun için şöyle şu kısmı küçük bir şekilde faaliyeti açalım. Arkadaşlar burası yani tabii ki yalı dairelerine ait bir bölge haline gelecek. Buraya da konut uzmanlığını yapıştıracağım ve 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 şu dairelerden şöyle alt kısımda da denize sıfır yalılarımız faaliyet göstersin. Tabii önlerine çit vesaire bir şeyler çekeceğiz. Güzel bir operasyon yapacağız oraya da tabii ki güzel olacak arkadaşlar. Vatandaş burada eğlenecek. Vatandaş orada mutlu olacak. Bizim hedefimiz vatandaşı tamamen mutlu etmek ve gördüğünüz gibi şehrimiz parıl parıl parlıyor arkadaşlar. Şehrimiz parıl parıl parlıyor. Bu da bizim için güzel bir haber. Ne yaptınız? Yaptınız mı arkadaşlar? beşinci seviye on altıda iki, on iki. Şu anda akademik çalışma yapamıyoruz maalesef. Öğrenci sayımız bayağı düşmüş. Öğrenci sayımız bayağı bayağı düşmüş. Mezun veriyoruz galiba. Sağlık olsun, mezun vermek de iyidir. Kötü bir şey değildir. Oo, konferans salonu falan bayağı dolu. Öğrenci sayımız şu an az. Bizim acilen nüfus işlerini toparlamamız, nüfusu arttırmamız gerekiyor ki diğer işlere de operasyonlara girişelim. Şu anda nüfustan kaynaklı bir problem yaşıyoruz. Öğrenci sayımız gittikçe düşüyor. Şöyle bir okuma oranlarına bir bakalım. Abi şu anda e, ilkokuldan başlayalım. Toplamda e, şehrimizde okula gitmeye uygun üç bin beş yüz altmış adet öğrenci varmış. Ve bizim ilkokul kapasitemiz dört bin sekiz yüz. Yani yeterli seviyede. Aslında bir iki tane daha eklenebilir ama bence gerek yok. Şu an gayet yeterli seviyede ilkokulumuz mevcut. Lise kapasitemize gelelim. sekiz bin kapasitemiz var. Ve bunun akabinde de beş bin yedi yüz ve altı bin daha da düze yuvarlayalım. altı bin öğrencimiz var. Üniversite kapasitemiz yetmemesine rağmen, yani yetmemesine rağmen üniversitemiz şu anda boş. Ee, ama bunu kütüphanelerle tabii ki destekleyebiliriz arkadaşlar.
Bir iki kütüphane eklemeyi planlıyorum. Bir iki kütüphane ekleyelim. Vatandaşı okumaya teşvik edelim en azından. Şöyle bir kütüphane şuraya aktaralım. Oradaki vatandaş okuma eğilimi bir göstersin. Ee, bu da şöyle arkadaşlar. Kütüphane olan bölgelerde e, vatandaşların okuma eğilimi yükseliyor. Bilginiz olsun. Öyle biliyorum. Eğer yanlış biliyorsam da beni düzeltirseniz sevinirim. Bildiğim kadarıyla öyle olması lazım. Vatandaşlar daha çok okula istekli olduğu için bizim de öğrenci sayısını hızlı bir şekilde erişeceğimizi düşünüyorum. Gürültü kirliliği gördüğünüz gibi ofis binaları zaten ses çıkartmadığı için bu bölgede çok bir problem yaşamayacağız. İnşallah vatandaş ağlayıp sızlamayacak. Evet, yalılarımız da geldi. Şehrimizin zengin halkı da teşrif edip buralara binalarını yapmaya başladılar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adamlar takılıyorlar. Deniz kenarı, yani nehir kenarı, büyük ihtimalle nehir burası arkadaşlar. Ama şuradan sonra deniz başlıyor. Yani nehirden tam nehirin ucunda fıstık gibi bir yer. Bunlara gerekirse bir iskele miskele bir şeyler de ayarlarız ilerleyen zamanlarda. Adamların hemen hav burada fakirler burada yüzerken havuzda bunlar direkt burada nehre girebilecekler. Tabi biraz tehlikeli ama buraları toparlarız. Arkadaşlar hapishane yapacağız. Ee, bir arkadaş çok güzel bir şekilde yazmış. Ee, bir D L C eklemem gerekecek. After the Night'tı galiba, neydi? Unuttum D L C'yi ama After the Dark mı? O D L C eklenmesi gerekiyormuş. O bende yok galiba. O var diye biliyorum ama galiba yok. Bakarım yine bir kontrol ederim. Onu ekleyeceğim yakın zamanda. Bu seride hapishaneye kavuşacağız. O konuda gene içiniz rahat olsun. Hapishane işini yapacağız yani, merak etmeyin. Şimdilik şeyler bu kadar. Yani şey olarak gördüğünüz gibi bir tık daha kısa bir bölüm olacak diğerlerine nazaran ama affınıza sığınayım, bir sonraki bölümde telafi ederiz diyeyim. Arkadaşlar şöyle Şehrimiz Büyüyor adlı seriden şöyle kısa bir şöyle açalım. Güzel bir şekilde gösterelim. Şöyle yapsak daha mı tatlı olur görsel? Aynen böyle çok daha güzel bir görüntü yakalamış olduk. Yağmurlu bir günden güzel bir veda edelim. Arkadaşlar umarım bölüm beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın diyorum şimdiden. Hoşça kalın.